Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio 9'da temel araçlar nasıl kullanılır ve video kolayca nasıl editlenir onu anlatacağım arkadaşlar. İlk başta üst köşede, sağ üst köşede, pardon, sol muydu sağ mıydı? Neyse. Sol üst köşede File kısmı var arkadaşlar. File kısmından New Project seçerseniz önünüze şu şekilde yeni bir proje gelir. Open Project derseniz buradan istediğiniz videoyu ya da sesi açabilirsiniz. Onun altındakilerde kaydetmek için onları en son göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada medya kısmı var. Bu medya kısmından buraya medya, yani ses, görüntü, ekran kaydı koyabilirsiniz arkadaşlar, tıklayarak buradan seçerek yine. Library kısmında, yani kütüphane kısmında ikonlar, introlar, lower third'ler, motion backgrounds, müzik track yani müzik parçaları ve outro'lar var arkadaşlar. Buradan zaten bunları yüklemenize gerek yok. Bunlar kendisi geliyor arkadaşlar. Camtasia Studio 2019'u full bir şekilde yüklediğinizde kendi içinde geliyor. Buradan söyleyemediğim bir şey, annotations tarzı bir yer var arkadaşlar. Üçüncü seçenek. Burada bizim callout'larımız var. Arrow yani oklarımız, shape şekillerimiz, blurlarımız yani sansürlerimiz, sketch motion'larımız ve keystroke callout'larımız var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bunlar yazı eklemek için videoya. Mesela ben buradan buna çift tıkladım veyahut da bunu buraya getirip koydum. Ya da sağ tıklayıp add to timeline, add to playhead dediğimde şu imleçten sonrasını arkadaşlar koyuyor. Ben şimdi bu yazıyı değiştirmek istediğim gibi üstüne çift tıklayıp mesela merhaba yazıyorum arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, gözüktü burada. Bu merhabayı ben istersen büyütebilirim bu şekilde. İstersen buradan size kısmından sağ tarafta ayarlayabilirim. İstersem fontumu değiştiririm, istersem sağa koyarım, istersem sola koyarım. Bunlar bana kalmış arkadaşlar. Sizde şu kısım gözükmüyor olabilir ilk açtığınızda sağ tarafta. Alt tarafta Properties kısmından arkadaşlar, Properties kısmından burayı açabilirsiniz bir kere tıklayıp.
Mesela ben bu merhaba yazısı burada kalsın diyorum. Boş bir alana tıklıyorum. Gördüğünüz üzere kalıyor arkadaşlar. Buradan istediklerinizi seçebilirsiniz. Şimdi Arrows kısmına gelelim. Arrows kısmında benim videolarda kullandığım, kendim de kullanıyorum. Bir şeyi vurgulamak ya da göstermek için arkadaşlar, gözükmeyen ya da küçük bir şeyi, bu okları bu şekilde buraya sürükleyip şuradan böyle çektirip mesela bu şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Arrows'un aynı zamanda opaklığını buradan thickness, kalınlığını ve buradan işte mesela tırtıklı olmasını istiyorsunuz, böyle böyle aralı olmasını istiyorsunuz, bu şekilde ucunu arkasını ayarlayıp buradan da aynı şekilde rengini ayarlayabilirsiniz. Bunlar çok basit arkadaşlar. Bunlar basit kısımlar. Burada basic kısmı var arkadaşlar. Adı üstünde Shapes kısmı var arkadaşlar. Buradan istediğiniz şekli şu şekilde alıp üstüne sürükleyip koyabilirsiniz. Ben şimdi direkt bunu siliyorum. Burada blur, videolarda işinize yarayacağını düşündüğüm bir şey. İstemediğiniz kimlik bilginiz olur, telefon numaranız olur ya da uygunsuz gösterimde bir şey olur. Bunu üstüne ittirip arkadaşlar buradan istediğiniz yerin şu şekilde. Şu blur arkadaşlar, şu alttaki blur pixelate, böyle piksel piksel gösteriyor. Onu silelim. Bu blur arkadaşlar böyle normal bulanıklaştırıyor sadece. Şu şekilde mesela. Normal bulanıklaştırıyor. Buradan bulanıklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şunu da silelim. Bu highlight kısmı arkadaşlar bu şekilde vurgulamak için yani bir şeyi. Böyle sarıya boyuyor mesela burada. Bunu da silelim. Burada da normal blur var arkadaşlar. Bu da böyle tam bulanıklaştırıyor. Gauss bulanıklığı gibi. Sonra Sketch Motion. Bunları çok önermiyorum arkadaşlar. Kaliteli gözükmüyor videolarda. Çocuk videosu gibi gözüküyor. Ama isteyenler yine kullanabilir. Burada da benim en çok işine yaradığım, ben çünkü eğitim videoları çekiyorum ve Photoshop'ta kısa yolları göstermek için en kolay yöntem bu. Buradan istediğimizi buraya sürüklüyoruz. Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, buraya bir tuş kombinasyonu geliyor. Bunu istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Bu tuş kombinasyonunun üstündeki yazıları nasıl değiştirirsiniz? Arkadaşlar yine sağ kısımdaki Properties kısmından CTRL A yazıyor arkadaşlar. Buna çift tıklayıp klavyenizden mesela CTRL E yapıyorum ben şu an. Klavyeden CTRL E'ye bastığım anda buraya bu tuş kombinasyonu geliyor arkadaşlar. Bunları bu şekilde koyabilirsiniz. Delete diyorum buradan ben.
Evet arkadaşlar, bu kısım böyleydi. Bir şeyler ekleme. Burada geçişler var arkadaşlar. Video geçişleri yine en çok işinize yarayacağını düşündüğüm şeyler. Mesela burada fade var arkadaşlar. Fade çok güzel bir geçiş. Şöyle göstereyim. Bu geçişleri nasıl koyuyorsunuz? Bunun üstünden sol tuşla sürükleyip şuradan mesela merhabanın başına mı koymak istiyorsunuz, sonuna mı? Yoksa aşağıda katman kısmı var. Bu arada söylemeyi unuttum. Track kısımları var. Buradan gelen şeyleri başına mı, sonuna mı ve ortasına sürüklerseniz de şu şekilde hem başına hem sonuna olur. Şöyle videoyu başlatayım ben. Bakın arkadaşlar. Videoda ok, sadece ok attığımız için öyle oldu. Şuna da atalım. Şu şekilde videonun başında bakın arkadaşlar, böyle şey bir şekilde geliyor. Hafif bulanıkken birden böyle açılıyor. Burada aynı şekilde circle stretch diye bir şey var arkadaşlar. Buraya bunu koyalım. Bu şekilde de yuvarlak bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Bunlar geçişler, istediğinizi, göz zevkinize uyanı koyabilirsiniz. Burası basitti. Evet arkadaşlar. Benim yine en çok kullandığım yazıların üstündeki, yani yazıların gelişini ayarlama arkadaşlar. Mesela ben bu fade'i bunun üstüne atarsam bu yazı şu şekilde gider arkadaşlar. Ya da bu yazı bu şekilde gelir. Drifting'i koyalım mesela. Drifting'i koyarsak arkadaşlar yazı bu şekilde gelir. Bu şekilde de gider arkadaşlar. Pardon. Şuradan şey yapalım şunları bir. Drifting'e tıklarsak arkadaşlar buraya koyduk mesela. Aşağıda behavior added, yani behavior eklendi arkadaşlar diyor. Bakın bu şekilde gelir. Burası da çok kolay bir kısımda arkadaşlar. Yine aşağıya doğru sürüklediğimizde istediğimizi seçebilirsiniz. Animasyon kısmı var arkadaşlar. Bununla çok bir işinizin olacağını sanmıyorum ama zoom yapabilirsiniz. Scale to fit dediğinizde ekranı tam sığdırıyor ve animasyonlar var arkadaşlar. Asıl burayla önemli burası. Buradan custom kısmını mesela buraya ekleyip arkadaşlar ben bunu şuradan şuraya kadar sürüklemek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Ok istediğim yerden istediğim yere doğru gelip sonra gidiyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi ekleyip aynı şekilde okun geliş yönünü şu şekilde tutun oku arkadaşlar. Şu ok kısmından oku tutalım. Mesela ben buradan buraya doğru gitmesini istiyorum. Ok şu an burada arkadaşlar.
Buradan buna tıkladığımda ok buraya doğru gidiyor merhaba yazısıyla birlikte. Sonra hepsi birlikte gidiyor. Bunu istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Ben şuradan sileyim tekrardan şunu. Evet arkadaşlar. Bundan sonrası more kısmında. Bazı kişilerde burası direkt uzun da olabiliyor. Direkt animations'ın altından beri devam ediyor ama benim Camtasia'mda böyle. Voice narration gibi bir kısım var. Ben buradan şu an ses kaydı aldığım için siz burada benim ses dalgalarımı görüyorsunuz. Buradan sadece ses kaydı başlatabilirsiniz. Sonra audio effects var. Buradan sesinizin arkasındaki başka sesleri siliyor. Yani gürültüyü azaltıyor ama çok kaliteli olduğunu söyleyemem. Burada sesinizi yükseltiyor. Yani sesinizi biraz daha böyle baskın tonlu yapıyor. Burada fade in diyor arkadaşlar. Bu aşağıdan yukarıya doğru. Mesela hani böyle rap şarkılarda ilk başta böyle yavaştan yükseğe doğru çıkar ya arkadaşlar. O şekilde. Burada da aynı şekilde yüksekten alçağa bu sefer koyuyor. Bu clip speed'in ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. O yüzden onu göstermeyeceğim. Zaten çok da işinize yarayacağını düşünmüyorum. Burada Visual Effects. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir şey. Green screen ekleyenler için veya webcam kullanıp arkasını silmek isteyenler için veyahut da bir şeyleri mesela bu şekilde koymak için arkadaşlar. Bu neymiş? Burada bir site gösteriyor, böyle ok tıklaması falan yapmak için arkadaşlar. Burası çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir yer. Burayı kullanmayı öğrenmeniz gerek yani. İlk başta arkadaşlar green screen silmek için buradan File, New Project, pardon arkadaşlar. İlk başta buradan File diyoruz. Import Media diyoruz. Evet arkadaşlar, bu Open diyorum ben buradan buna. Açılıyor. Evet arkadaşlar, Instagram green screen'i bu. Ben bu Instagram green screen'ine şu şekilde ekrana sığdırıyorum. Tutup. Sonra Visual Effects'e geliyorum. Remove Color'a geliyorum. Bu Remove Color arkadaşlar, green screen'imizin üstüne atıyoruz. Gördüğünüz üzere Effect Added, yani efekt eklendi diyor. Sonra burada Instagram logomuzun kenarları hafif yeşil kaldı. Buradan toleransı arttırıyoruz arkadaşlar. Çok arttırmayın, böyle logo kayar. Buradan rengine şey yapabilirsiniz arkadaşlar, böyle bulanıklaştırıp kaydırabilirsiniz. Bunu hiç ellemeyin bence. -3'te kalıyor benimki genellikle. Şuradan toleransını az daha arttırabiliriz. Evet arkadaşlar, green screen'ımız bu şekilde oluyor mesela. Ben bunu şu şekilde köşeye koyuyorum. Sonra da daha demin gösterdiğim gibi buradan Gelip arkadaşlar buradan yazı ekliyorum bunun üstüne şu şekilde. Sonra da kullanıyorum arkadaşlar çok basit bir şekilde. Arkadaşlar, sonra share kısmı var. Buradan local file, screencast, TechSmith, Vimeo, YouTube, Google Drive ve Custom Production diyor. Buralardan videonuzu kaydedip ya da herhangi bir sosyal medya platformunda paylaşabilirsiniz. Ama burayı kullanmanızı çok önermem. Ben şuradan kaydediyorum. File diyorum arkadaşlar. Save as. Buraya tıklarsanız yaptığınız projeyi Camtasia olarak kaydeder. Camtasia formatında. Yani açtığınızda videoyu MP4 formatında açmaz arkadaşlar. O yüzden buradan file deyip save as derseniz boşuna uğraşmış olursunuz videoyu kaydetmeye. Hayır, ben yok videoya devam edeceğim, aynı şekilde editine devam edeceğim diyorsanız buradan kaydedebilirsiniz. Ama ben bu videoyu mesela kaydetmek istiyorum. Kendi bilgisayarıma kaydetmek istiyorum. Buradan share deyip local file dersem arkadaşlar buradan bana seçenekler sunuyor. İşte MP4 with Smart Player up to 1080p falan diyor. Buradan genellikle arkadaşlar ya bu MP4 only up to 1080p ya da MP4 with Smart Player up to 1080p'yi seçin. Daha kaliteli olur videonuz ama bilgisayarınızın özellikleri düşükse arkadaşlar pek önermem. Buradan evet deyip kaydediyorsunuz. Ya da direkt buradan YouTube'a atabilirsiniz videoyu arkadaşlar. Bu kadar. Başka anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Camtasia'nın eğitim setinin ikinci serisinde bu sefer başka şeyler anlatacağım. Camtasia'da edit nasıl yapılır tarzı videolar anlatacağım. Bugün temel araçları öğrendik sizinle beraber arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Ramazanınız mübarek olsun.